Yo bilmiyorum amına koyayım. Gelip aldılar.
Ne bu?
Aa shit, officer bıçaklandı.
Siktir. Siktir amına koyayım.
Officer düştü, skate park backup.
İn arabadan, in arabadan.
Yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu.
Uzaklaş buradan bir. Uzaklaş. Uzaklaş buradan.
Tamam, uzaklaşıyorum.
Officer, ben neden alındığımı öğrenebilir miyim peki?
Görüşüm var.
Gerekli açıklama yaparlar.
Mavi giyinimli. İki.
Hı?
Memurum, yaralı polis var.
Gerekli açıklama yaparlar.
Memurum.
Ama açıklamayı ama açıklamayı sikerim yani.
Memurum. Yaralı polis var.
Captain King konuşuyor bu.
Memurum.
Skate parka. Acil backup talebim var. Acil.
Memurum. Yaralı memur var, yaralı.
Memur alındı.
Heh. Tamam.
Tamam, bir uzaklaşın baylar. Bir uzaklaş.